Arkadaşlar merhaba tekrar. Şimdi bugün işleyeceğimiz konu genellikle taşra bölgelerinde yaşayan insanları daha fazla yakından etkileyen, işte yeni, yeni işe başlıyor olsun, iş dünyasına çalışan olarak adını yeni yazdırıyor olsun veya tecrübeli personel olsun, tecrübeli bir çalışan olsun fark etmez. Hepsini <clears throat> taşra bölgelerinde işletme sahibi olan patronların bu insanlarımızı ucuza çalıştırabilmenin yollarını üretmişler. Bunları türetmişler. Bunlardan bahsedeceğim biraz. Bunlar gerek benim kendi yaşantımdan edindiğim tecrübeler, gerekse arkadaşlarımın, yıllardır çalışan insanların veya taşra bölgesinde yaşayan akrabalarımın yaşadığı tecrübeler sonucu elde etmiş olduğum bilgiler, gerekse gözlemlerimden kaynaklanan şeyler. Söylediğim zaman hepsinin doğru olduğunu siz de 3 aşağı 5 yukarı evet ya adam gerçekten doğru söylüyor, iyi gözlem <laughs> yapmış diyeceksiniz. Sonuçta işimiz bu. Yani gözlem yapmak, piyasayı koklamak. Şimdi bu tür yöntemler türeterek uyanıklılık yapanlara yanlış anlamayın, içinizde Kayserili olanlar olabilir. Ben patron milletinden bahsediyorum. Ben bunlara Kayserili ismi taktım. Yani bunlar genelde de Kayseri bölgesinden çıkan insanlar, çalışanlarına bu tür tekliflerde, bu tür muamelelerde bulunabiliyorlar. O yüzden hani kısaca biz bunları Kayserili patron olarak nitelendirelim. Hani burada kimsenin memleketine bir laf dokunduruyor değiliz. Estağfurullah. Sadece uyanıklığıyla meşhur. İşte bir de bu tür olayların en çok yaşandığı illerden bir tanesi olduğu için insan sömürüsünün maalesef çok fazla yapıldığı illerden bir tanesi olduğu için o yüzden bunlara Kayserili diyoruz kısaca. Şimdi konuya değinelim. Lütfen alınmayın. Yani burada Kayserililere bir lafımız yok. Kayserili patronlara ve onların bu zihniyette olanlara lafımız. Şimdi Kayserili'nin yanına gidiyor taşra bölgesinde çalışan insan. İşte bu yeni işe başlayan insanların genelde başına gelen bir şey veya acil bir şekilde iş arayan insanların başına gelen bir şey. Bir eşiniz, akrabanız, bir arkadaşınız, ortada herhangi bir ilan yokken genelde bunu yapıyorlar. Götürüyor sizi. Ya işte şey arıyorduk, muhasebeci arıyorduk. Benim arkadaşımdan bahsetmiştim ya, işte Ahmet Bey, Mehmet Bey, arkadaşım geldi bir görüşürseniz diye kapısını tıklatıyor, bunu söylüyor.
Tamam gelsin diyor içeri. Siz gidiyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Böyle çok kısa bir görüşme yapıyor. Şimdi taktik şu, çok kısa bir görüşme yapıp böyle lütfeder gibi hemen diyor ki tamam diyor, şeyde içeride diyor başlasın diyor. Ne bileyim kaynak ustası arıyor olabiliyor. Siz arkadaşınızı götürüyorsunuz. Ne bileyim tornacı arıyor olabiliyor. Siz arkadaşınızı götürüyorsunuz. Veya paketleme elemanı olabiliyor. Bir şey olabiliyor. Genelde KOBİ şirketlerinde bu gibi şeyler oluyor. Yani ortada bir ilan yokken siz gidiyorsunuz işte birdenbire iş sahibi oluyorsunuz. Seviniyorsunuz böyle. Yani çok acil bir işe ihtiyacınız veya sizin ilk işiniz olabiliyor. Seviniyorsunuz. Ne güzel ya iş buldum falan diyorsunuz. O an böyle size lütfedilmiş gibi iş verildiği için aklınıza maaş sormak gelmiyor. Ya sanki böyle maaşı sorma. Ya tamam beni işe aldınız da Ahmet Bey, Mehmet Bey hani benim maaşım ne olacak demek aklınıza gelmiyor. Buna cüret edemiyorsunuz. Yani öyle bir hava estiriliyor. Siz buna cüret edemiyorsunuz. Diyorsunuz, bir şey demiyorsunuz, başlıyorsunuz çalışmaya falan. Aradan bir 5-10 gün geçiyor, iş ağır geliyor, zor geliyor ama diyor beni işte işin ne kadar ağır olduğunu biliyordur canım patron diyorsunuz. Çalışmaya devam ediyorsunuz. Bana muhakkak ona göre ücret verecektir diyorsunuz. Çalışıyorsunuz falan filan. Ay sonu geliyor. Siz böyle kendi kafanızı, siz tabii orada çalışırken soruyorsunuz da sizinle orada çalışan diğer insanlara. Diyorsunuz ki <clears throat> ya diyorsunuz siz ne kadar maaş alıyorsunuz? Abi bana ne kadar maaş verirler falan diye soruyorsunuz. Onlar da yani asgari ücret falan verirler diyorlar. Siz bir orada bir şoklanıyorsunuz böyle. Yani ne 1300 lira mı 1400 lira mı falan olur mu ya falan diyorsunuz. Ben diyoruz bilmem ne yok diyorsunuz. Ben şöyleyim böyleyim ben işte şöyle oldu falan. Kendinizce kendi kafanızdan bazı çözümler üretiyorsunuz. Yok bana o kadar vermez falan diyorsunuz. Ondan sonra maaşı hiç konuşmamışsın zaten. Atıyorum kafadan 2000 lira, 1750 lira falan gibi bir rakam <laughs> beklerken maaş saati günü geliyor. Hop maaşınız bir ödeniyor. Küt asgari ücret. Bir hayal kırıklığına uğruyorsunuz tekrar. Sonra size diyorlar ki bunu genelde iş arkadaşlarınız diyor veya akrabalarınız, büyükleriniz diyor. Diyor ki daha yenisin ama yani yeni. Arkadaşlar yüksek maaş almanın yenilikle menilikle alakası yok. Emin olun. Bakın ben 4000 liraya 5000 liraya bir işe giren yeni ilk işi olan insanlar tanıyorum. Bu tamamen sizin nasıl olduğunuzla, kendinizi ne kadar iyi emeğinizi, hizmetinizi, bilginizi ne kadar iyi pazarlayabilmenizle alakalı. Tamam mı? Ve ısrarcı olmanızla alakalı. Yoksa gidersiniz o düşük ücrete çalışırsınız. Yani başınıza bu gelir. O yüzden bakın her şeyden önce bu az önce söylediklerim ayrı bir konu.
Bir işe girerken kesinlikle maaş konuşmadan işe girmeyin, çalışmayın, hayal kırıklığına uğrarsınız. Adını koyun, işe o şekilde girin. Şimdi bu Kayserilerin yaptığı uyanıklılıklardan bir tanesi, Kayserili patronun. Şimdi çok taşra bölgesinde çok rastlanan bir olaydan daha bahsedeceğim. İşe girerken yine Kayseri'de uyanık patronun yaptığı diğer bir insanı ucuza çalıştırmanın türetilmiş yolu. Siz iş görüşmesine gidiyorsunuz. Tecrübeli olun, tecrübesiz olun. İsterseniz 10 yıldır üretim şefliği yapın veya 10 yıldır marangozluk yapın, mobilya ustası olun falan filan veya finans uzmanı olun veya elektronik mühendisi olun. Adam sizi işe alırken diyor ki baktı gözüne kestirdi. Yani siz onun işine yarayacaksınız. Sizi firmaya katmak istiyor. Ama size diyor ki sana kaç para yeter? La böyle bir soru mu olur la? Sana ne lan bana kaç para yeteceğini? Ya ben buraya yetineceğim kadarla mı geleceğim sanki? Hani ben atıyorum bekar adamım, bekar kadınım. Yani bana yetecek olan para ne kadar abi? Atıyorum 1000 lira. Ulan bana 1000 lira yeter desem, sen 10 yıllık iş tecrübesi olan, çok kafası çalışan bir makine mühendisine 1000 liraya mı çalıştıracaksın? Sana ne kadar? Siz öyle bir şey deseniz mesela kazara yalandan bir 1500 lira deseniz diyecek ki size, yok diyecek, sen diyecek makine mühendisisin, 1000 lira az, 1750 lira vereceksiniz, lütfedecek. Veya ben 1000 lira desem yani 1000 lira verecek hali yok. 10 bin lira, 20, ben 25 bin lira yeter bana desem 25 bin lira mı verecek? Ya bu soruyu sana ne kadar, kaç para yeter, sana ne kadar yeter sorusunu sormasının nedeni aslında şu. Yani sizin ne diyeceğinizin bir önemi yok. İster 1000 lira deyin, ister 20 bin lira deyin. Size vereceği para onun kafasında zaten. Sana kaç para yeter? Yani yaşaman için sana ne kadar yeter ki diyor kısacası. Onu da o belirliyor, o lütfediyor. Ona ne kadar yeter? Asgari ücret yeter. Ne olacak para? Asgari ücret yeter. Onunla yetinsin işte. <laughs> Aynen. Aynen kafasında kurduğu o. Size bunu soruyu da cevabı önemli değil yani. Sana kaç para yeter verecek? Kardeşim ben buraya emeğimi, hizmetimi, bilgimi sunmaya geliyorum. Bunun da karşılığı olan maaş olarak adlandırılan ücreti talep ediyorum. Bana ne kadar yeterin hesabı değil. Bana ne kadar yeteceği seni ilgilendirmez. Burada önemli olan, burada ücreti, fiyatı belirleyecek olan şey benim bilgim, tecrübem, bu firmaya katabildiklerim.
Bu gibi firmalardan uzak durun arkadaşlar. Mümkünse bakın olanağınız varsa kesinlikle küçük şehirlerde kendinizi yıpratmayın. Direkt büyük şehre göç edin arkadaşlar. Direkt büyük. Eğer küçük şehirde kalacaksanız da esnaflık yapın arkadaşlar. Küçük şehirlerde asla işçi olarak çalışmayın. Eğer büyük hayalleriniz varsa, büyük işler başarabileceğinize inanıyorsanız veya becerileriniz, yetenekleriniz varsa kendinizi küçük şehirlerde ya özellikle ve özellikle çalışan olacaksanız küçük şehirde yaşamayın. Göç edin. Niye milyonlarca insan tarihleri boyunca tüm uygarlıklarda küçük şehirlerden büyük şehirlere göç ediyorlar? Yani bir bildikleri var herhalde, bir bu kadar yaşanmışlığa rağmen demek ki küçük şehirden büyük şehire gitmek, ister çalışan ol ister başka bir şey ol, daha iyi ki gidiyor adamlar. Siz de gidin. Yani gidip bu Kayserili tüccarların eline asgari ücretli personel olarak kalmayın, düşmeyin arkadaşlar. Eğer orada da kalmak zorundaysanız başka yani hayat kurtaracak maddi olanaklarınızı, yaşam standartlarınızı daha üst seviyelere taşıyacak bizim size önerdiğimiz, fikir verdiğimiz bazı projelerimiz var. Sitemizde bahsediyoruz. Onlardan yararlanabilirsiniz. Onları, oradaki videoları izleyebilir, oradaki fırsatları yoklayabilirsiniz. Şimdi bu ikincisiydi. Şimdi Kayserili uyanık patronların insanları ucuza çalıştırmanın yollarından, türettikleri yollarından. Bir de üçüncüsü var. Bu daha da komik, daha böyle karşıdakini salak yerine koyan bir yaklaşım. Siz anlatıyorsunuz. Atıyorum bir 5 yıllık bilgisayar mühendisi adam. Bilgisayar mühendisi olarak çalışmış. İşte ne bileyim bir şeyler olmuş falan filan. Atıyorum evlilik nedeniyle gitmiş Çanakkale'de yaşamak zorunda kalmış. Atıyorum Kayseri'de yaşamak, Mersin'de yaşamak zorunda kalmış. Evlilik nedeniyle, bir şey nedeniyle ve anasının babasının yanına gitmiş falan filan. Bunlar genelde baştan da dediğim gibi taşra bölgesinde insanların başına geliyor. Gidiyor görüşmüyor. Kız 5 yıllık bilgisayar mühendisi mezun. Tecrübesi de var. Yabancı dili var. İşte kafa çalışıyor. Bir şirketlerde bir şey yapmış, yazılım yazmış, bir şeyler yapmış falan filan. Bu kızı alacak, atıyorum bir yerde çalıştıracak fabrikada. Kızcağız gitmiş başvurmuş veya bir erkek adam gitmiş başvurmuş. Ya tecrübe var, yabancı dili var, üniversite mezunluğu var, her şey var. Diyor ki atıyorum istediğiniz ücret 10.000 lira. Tamam taşra bölgesi diyorsunuz. Normalde ben İstanbul'da olsaydım 20 bine çalışırdım. Ama işte malum ekonomik kriz, işsizlik var bilmem ne. 10 bin liraya razısınız normalde ama bu Kayserili adam bana bu parayı vermez. Ben hani 7.000 falan isteyeyim de orta yolu bulalım. Adam sizi 3.000 liraya çalıştırmaya kalkışıyor. Yani gidiyor bir yazılım uzmanı, bilgisayar mühendisi alıyor, ne bileyim bir elektronik mühendisi alıyor, finans uzmanı iş alıyor. Normalde atıyorum bu insana İzmir'de, Ankara'da 4.000, 5.000 lira, 6.000, 7.000 lira verilirken diyor ki size 2.000 lira, 3.000 lira maaş teklif ediyor. Siz bu ücretin çok düşük olduğunu söylüyorsunuz. Sonra size bunu söylediğinizde tabii ki iş bulmak da zorundasınız. İçinizde bir huzursuzluk var. Bir rahatsız oluyorsunuz bu teklif ya 2000 lira gibi bir rakamdan, 3000 lira gibi bir rakamdan rahatsız oluyorsunuz. İçinizde bir huzursuzluk var ve size diyor ki yani ya diyor yani işte Necdet Bey diyor, Fatma Hanım diyor, yani biz burada bir aileyiz diyor. Ne ailesi lan? Ne ailesi? Biz burada bir aile. Ne alakası var kardeşim? Patronun dediği lafa bak. Yani neresinden tutarsan tut boklu değnek, affedersiniz. Yani bu lafın neresinden tutarsanız tutun saçma sapan bir laf yani. Biz bir aile. Ben seninle niye aile olayım ya? Ben buraya evlenmeye mi geldim? Eş bulmaya mı geldim? İş bulmaya, iş sahibi olmaya, çalışmaya, üretmeye mi geldim kardeşim? Ne ailesi ya? Ne ailesinden bahsediyor? Ya bunu benim bir akrabalarımdan bir tanesi İstanbul'da bir firmaya girerken düşük bir ücreti kabul ettirmişler. Biz bir aileyiz dedi. Benim de başıma geldi. Ben de vaktinde iş görüşmesinde yaparken Ankara'da bir firmada gitmiş dağın tepesinde, bu ta çay yolu daha o zamanlar yeni kuruluyor. Oraların tepelerinin tepelerinde bir tane villa yapılıyor. O villalardan bir tanesini almış, iş yerini devşirmiş, şey satıyor arkadaş. İş makineleri satıyor. İşte ihracat yapıyor falan filan, parça ürettiriyor bilmem ne. Bir tane villayı devşirmiş, iş yeri yapmış. Güzel de olmuş gerçi de. Oraya gittik görüşmeye. Atıyorum ben 10x para istiyorum. Adam 3x para teklif etti. Herif diyor ki, dedi ki bana biz bir aileyiz. Ha dedim. Ha, tamam bu herif dedim kesin taşra dedim. Taşra kökenli. Biraz konuşunca da çıktı ortaya Kayserili. Hep böyle tipler ya, kusura bakmayın Kayserili dinleyicilerimiz, yani kusura <laughs> bakmayın ya, gerçekten oradan çıkıyor yani. O adam da Kayseriliydi yani. Ondan sonra bununla görüşüyoruz böyle. Dedi ki biz bir aileyiz. İçimden dedim ne ailesi lan dedim. Ama tabii dışından böyle arkadaşlar. Sonra velhasıl kelam laf uzadı. Dedi ki biz burada dedi bak dedi geçenlerde dedi bizim bir arkadaşımız evlendi dedi. Ona ev aldık dedi. Şimdi ev aldık diyor ya, biz bir aile. Ne diyor ya bu adam dedim, ev aldık. Yani bir işçisine ev almış olamaz. Yani bu kadar yürekli, bu kadar yardımsever bir patron olamaz arkadaş. Ben böyle orada kıllandım.
Dedim ya şey dedim nasıl ya siz ne kadar iyisiniz falan ne böyle altını hazırladım. Ondan sonra dedim ki ya çok merak ettim nasıl ev aldınız yani hani ne para mı verdiniz dedim. De böyle bil lan para verir mi lan adam? Ondan sonra dedi herif şey yapmış ya gitmiş işçisi bankaya kredi çekecek. Borcunu da kendisi ödeyecek. Kredi çekmesine yardımcı olmuş. Efendim bodrosunu vermiş, şeyleri ayarlamış, kendi bankacı tanıdıklarını devreye sokmuş da adam 250 bin liraya ev alacakmış, 50 bin lira kredi çekecekmiş. O kredi çekmesine yardımcı olmuş ve diyor ki biz evleniyordu arkadaşımız, çalışanımız, ona ev aldık diyor. Ne diyorsun lan sen? Yani böyle insanın, böyle adamların suratına küfür edesi geliyor. Yani böyle salak salak konuşanların yok şey lütfeder gibi iş verip de maaş konuşmadan adamı var. Uyanık ya, uyanık. Sizden bizden cin yani o adamlar. Ne olacağını da biliyor. Ne abi 2 ay 3 ay ucuza çalıştıracak işte çalıştırabildiği kadar. Sana kaç para yeter? Ne alaka kardeşim, ben buraya çalışmaya gelmişim. Sana kaç para yeter? Küfür edesi gelmiyor mu arkadaşlar insanın? Biz burada bir aileyiz. Ne ailesi kardeşim ya? Bu saçmalıkları teklif eden, bu saçmalıkları konuşan firmalarda kesinlikle çalışmayın arkadaşlar. Zor durumda olmadığınız sürece bu tarz teklifleri, bu tarz firmalarda çalışmayı kesinlikle kabul etmeyin. Zor durumdaysanız o şirkette, o işe girin. 2-3 ay içerisinde borcunuz varsa borcunuzu ödemeye çalışın. Başka problemleriniz varsa başka problemleriniz, bir eksikliğiniz varsa onu gidermeye çalışın. Ayaklarınızın üzerinde maddi olarak durabildiğiniz anda, yeterlilik hissedebildiğiniz anda, kendi kendinize yeteceğinizi hissettiğiniz an o şerefsiz tekliflerin, şeylerin konuşulduğu şirketi terk edin arkadaşlar. Oralarda kendinizi harcamayın. Aile maile yok kardeşim. Sana kaç para yeter yok kardeşim. Benim yaptığım işin, bilginin, tecrübenin, burada verdiğim işin, hizmetin karşılığı maaş olarak adlandırılan bir bedel var, ücret var. Maaş konuşmadan da özellikle yeni işe başlayan, iş hayatına yeni giren arkadaşlara özellikle söylüyorum. Bu hatayı en çok onlar yapıyor çünkü. Veya bu tür suistimallere en çok onlar maruz kalıyor. Maaş konuşmadan işe başlamayın arkadaşlar. Hepimizin, tüm dünyadaki bütün insanların çalışmasının tek bir amacı var. Hayır kurumunda çalışmıyorsanız tabii ki. Tek bir amacı var. Para kazanmak. O yüzden bir iş yapıyorsunuz. Yani bir mal satıyorsun da ne kadar para kazanacağını, kaça sattığını bilirsin, kaç para alacağını söylersin. Maaş da bu şekilde. Siz hizmetinizi, bilginizi satıyorsunuz. Maaş konuşmadan bir işe kesinlikle girmeyin arkadaşlar.